Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geri dönüşüm saksısı yapacağız. Arkadaşlar nasıl geri dönüşüm saksısı yaparız? Şöyle göstereyim. Melek kanadı çiçeğimizin adı. Salon çiçeği. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir marka var. İşte yani salça tenekesi. Şöyle arkadaşlar, onu da şöyle de göstereyim. Altı drenaj delikli. Ama arkadaşlar yani ben sizlere video çekeceğimde çok rahatsız oluyorum. Yani bu kötü şeyden, marka yüzünden. Öyle kötülemeyeyim de yani markası beni rahatsız ediyor. Şöyle var yine. Şöyle kedi mamaları vardı. Onların şeyleri rahatsız ediyor ve o yüzden sizlerle beraber onun saksısını değiştireceğiz. Şöyle indireyim ben aşağıya kameramı. Bir tane poşet geçireceğim arkadaşlar ben saksılarımı boyarken. Markasını da göstereyim şöyle. Şöyle bir marka. Yani çok ürün yerleştirmek gibi olmasın. Yani çok hiç nefret ederim ama. Şöyle arkadaşlar bir tane feslikanım var. İlk önce feslikanımdan başlamak istiyorum. Şöyle geçirdim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle lav kırıklarım var. Etrafına lav kırığı taşıyacağım, koyacağım. Şöyle arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber boyama yapacağız. Çok rahatsız oluyordum arkadaşlar video çekerken ve artık çaresini buldum. Elimde kırmızı rengi varmış. Ben de o yüzden kırmızıyı yapacağım. Kırmızı boyayacağım. Şöyle. Şöyle hafif hafif arkadaşlar. Çok dibine yaklaştırdığımızda damlacıklar gözüküyor. Bu yüzden şöyle hafif hafif. Elinizden gelebildiğince yani fırtınasız havalarda yaparsanız çok daha güzel ve rahat olur. Çünkü boya uçuyor arkadaşlar. Şöyle. Boyaların, yani boya diyorum pardon. İsimlerin yok olacağına göre şöyle yapalım. İsimler yok oluncaya kadar. Bir elim eldivensiz kalsın dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hatta ben biraz daha boyamak istiyorum. Boyalar yani ve isimleri belli olmasın. Şurada bir noktacık daha kalmış. Şöyle altında boyayayım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yaptım. Şimdi de şöyle poşetimi çok yavaş bir şekilde çıkartıyorum. Hızlı oldu biraz. Evet. Arkadaşlar boyadıktan sonra elinizden gelebildiğince yani kuruduktan sonra dokunmaya çalışın. Çünkü kurumadan dokunursanız parmak iziniz kalıyor. Evet arkadaşlar, şöyle boyadım. Ben videomu bir yarıda keseyim, ondan sonra sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de yaprak güzelimiz, ay pardon yaprak güzeli diyorum. Melek kanadını yapacağız arkadaşlar. Acemiyim arkadaşlar, yani sizlerin arasında beni biraz alttan almalısınız. Şöyle çıkartayım ben dayama çubuğumu. Evet, çıkarttım arkadaşlar. Ve yine poşetimizi geçiriyoruz. Ve boyayacağız. Yani arkadaşlar, biz çiçekçi olduğumuz için, çiçeklerle çok ilgilendiğimiz için, yani birçok çiçeğimiz de olduğu için arkadaşlar, şimdi saksı ala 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 ala, yani evin bütün parası, maddi kazancı arkadaşlar saksılarımıza gidebilir. O yüzden yani hem böyle geri dönüşümlü oluyor, hem böyle sağlıklı oluyor. Güzel. Yani arkadaşlar biz yani böyle yapmazsak da nasıl hakkından geleceğiz? Şöyle yine arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yaptım. Yine boyamı alıyorum, çalkalıyorum ve başlıyorum boyaya. Aslında bu kırmızı ama arkadaşlar yani şuradaki yazıyı görüyor musunuz? İşte o beni bitiriyor. O yüzden bari onu yok edeyim diyorum. Düzgün bir şekilde hafif hafif boyayın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar boyarken dikkat edin. Ağzınıza bir maske almayı unutmayın. Ben unutmuşum herhalde maske almayı. Aynen. Neyse. Sorun değil. Çok solumadıktan sonra bir zararı dokunmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle döndürüyorum. Parmak izi bırakmamaya çalışıyorum üstünde. Çünkü o zaman çok çirkin bir görüntümüz sahip oluruz. Görüntü sahibi oluruz. Şöyle. Üstten üstten arkadaşlar. Çiçeği hem zehirlenmesin hem de boyalı olmasın. Biliyorsunuz yani bir çiçeğin yaprağına boya geldiğinde o fotosentez yapamaz ya da bir nefes alamaz. Çünkü boya onu kapattığı için gözeneklerini de boğuyor ve hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi boyadım. Şimdi tekrardan şöyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle alayım ben. Şöyle koyayım şeye. Yine lav kırıklarımı topluyorum. Elimden gelebildiğince kısa videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani uzun yapıyor olursam affola diyeyim. Yanlış kelimeler kuruyorsam ya da düzgün konuşamıyorsam affola. Şöyle çiçeğimiz boylu olmadığı için kekik arkadaşlar bu da. Kekik dikmiştim yani bir dal. 2-3 dal oldu yaz geldikçe uyandı o da uykusunda. Ve lav kırıklarımı yine etrafına koyuyorum. Ve başlıyorum bu saksımda boyamaya. Başladım. Yine boyamızı şöyle durun arkadaşlar. Evet. Çalkalıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle. Elinizden gelebildiğince arkadaşlar uzaktan yapmaya çalışın. Çünkü çok dipten geldiğinde şöyle yani damlacıklar gözüküyor. Çok da solumamaya çalışın arkadaşlar. Umarım videolarım sizi sıkmıyordur. Eğlenceli bir şekilde dinleyip izliyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Şöyle özellikle şu yazılı olan tabii ki yaptım. Ve bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çıkarttım çok hızlı bir şekilde. Toprak yapışmasın arkadaşlar. Yapışkanlı şu anda boyamız. Evet. Şimdi bunu da şöyle üstünden alıyorum ve koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ben nasıl yapabilirim? Dibine lav kırığı koymaya çalışacağım ama çok da başarılı olamayacağım. Bu yüzden şöyle çiçeğime zarar gelmesin yeter. Şöyle dibine yapıştırdım. Ve başlıyorum yine boyamaya.
Üstten üstten arkadaşlar. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki yani sadece sukulentler üzerinden değil, salon çiçekleri, salon bitkileri üzerinden de yürüyorum. Daha önce böyle yemek tarifleri, örgü tarifleri de vereceğim sizlere. Yani çok iyi şekilde tanıdığım bir YouTuber ablam var, Caneser Bulut. O da çok iyi sukulent büyütür. Yani onu da tavsiye edebilirim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunları da şu iki tane daha saksım kaldı. Onları da yapayım. Sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar. Saksılarımı boyadım. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle örnek göstereyim. Bunlar kurumuş olanlardan. Böyle arkadaşlar. Drenaj delikleri de var mutlaka. Ondan sonra şunu da gösterebilirim. Kurumuş mu bu? Evet, kurumuş. Şöyle. Yani güzel sonuç aldım. Akşam oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan kucak dolu sevgiler, saygılar yolluyorum. Abone olmamışsınız, abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.